Гүлүм элиң, гүлүм элиң жайнаган, көрөр замат шаттыгы бүчүр байлаган. Гүлө карап сен турганда жан эркем сезилүү.
Tanrı dağlarınca yüce, Issık Göl'ün şiirleştirdiği Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'e indiğimizde şehir tatlı, büyülü bir sisle karşılıyor bizi.
Сезилүү майрам болуп айланам.
Bu büyülü ülkenin çok renkli şehrinde sis perdesini aralayarak yol aldığımızda her bireyi bir manasçı olan Kırgızlarla ve Manas destanının sayfalarıyla karşılaşıyoruz.
Жайнаган булбул элим бутагында сайраган, ал мезгилдир алтын мезгил эле го, андай мезгил табылбастыр кайрадан.
Günlük hayatın akışına destanlar, efsaneler, yakın geçmişin acı ve sevinçleri olduğu kadar tarihin derinliklerinden süzülüp gelen yaşanmışlıklar da renk veriyor. Güneşi avuçlarımızda hissediyoruz. Sıcaklığı ezgilerde.
Сен жөнүндө ак тилегим өтө көп, сен ойлосом көңүлүм учат көкөлөп, белек болуп калды жалгыз сен эсиң, жүрө берем белесимди бөпөлөп. Белек болуп калды жалгыз сен эсиң, жүрө берем элесимди бөпөлөп. Белек болуп калды жалгыз сен эсиң, жүрө берем элесимди бөпөлөп.
Эстесе кет, эстесе кет кара көз. Эсиңде бир биз Ташкан антуу сөз. Коштошкондо кол кармашып жалжылдап, гүл аңкыган көл боюнда турган кез. Тагдырымды шамы болдуң бир өзүң. Жүрөгүмдүн эриткендей мүнөзүң. Көз илинип уктап кетсем түшүмдө, ой, колтукташып бирге ойноп жүрөсүң. Сүйүү гүлүн солутпастан сактадым. Сага деген кымбат шертим мактадым. Элесиңди көрүп алып түшүмдө, коргошундай эрип кетең жаздадым. Элесиңди көрүп алып түшүмдө, ой, коргошундай эрип кетең жаздадым.
Başkentten ayrılıp dağların refakatçiliğinde o uzak Kırgız köyüne doğru yol alıyoruz. Atlar, koyunlar, ağaçlar, toprak kendine özgü diliyle hoş geldin diyerek konuklarını karşılıyor. Başkentin şehirli kimliğini geride bıraktığımızda sanki Orta Anadolu'nun herhangi bir köyüne gelmiş gibi oluyoruz.
Кебилбей турган нуру ким болот? Талмын тапта домогун, таба салгыла жомогун. Менин атым Талым кыз, ченеп мага эле жологун, ченеп мага эле жологун.
Адамзат пендеси сүйгөн нуру таң болот, асман менен Жакындап жүргөн нуру ай болот, арасында мунарып кирген нуру түн болот, асман жерди жаркыткан ачык нуру күн болот.
Eskiden burası Taşbulak adında bir yerdi. İnsanlar buraya 1936 yılından itibaren yerleşmeye başlamışlardı. Burası bir köy olmuştu ve 1936'dan başlayarak yeni evler inşa edilmişti. Yeni evleri inşa ederken 3 sokak şeklinde, yani 1. 2. ve 3. sokak olarak düzenli bir şekilde kurmuşlardı. Böylece buraya yaklaşık olarak 50 tane ev inşa edilmişti. Bu yeniliklerden sonra köyün büyükleri toplanarak dua etmişler ve buranın topraklarının bereketli olduğunu umut ederek ekin ekmişler. Ayrıca buğday, arpa, pancar ve patates ekilmiş. Her türlü sebzeyi yetiştirmişler. Kavun ve karpuz bile yetiştirilmiş. Daha sonra pancar yetiştirilmeye başlandı. 1936 yılında bu köyden Zurakan Kaynazarova adlı bayan çıkmıştı. O ilk kez 500 kental mahsul almayı başarmıştı. Daha sonra Ukrayna için 1000 kental mahsule ulaşmaya söz vermişti. Herkes pancar tarlasında canla başla çalışmaya başlamıştı. Zurakan Hanım ilk başta 600-700 kental, sonra 800-900 kental, nihayetinde 1100 kentale ulaşmıştı. Bu başarısından dolayı iki kere kahraman emektar unvanını almıştı.
Dualarla kurulduğu söylenen köyde doğanın bereketi toprağın bereketiyle karışmış. Her köylü tarım ve hayvancılığı önce kendi ihtiyaçları için, gündelik hayatını sürdürmek için yapıyor. Manzaraya bakınca mor koyun meler gelir, dağları deler gelir türküsünü söylememek mümkün değil. Hayvancılık her yönüyle üretime dönüştürülüyor.
Bildiğiniz gibi Kırgızistan'da insanlar genellikle hayvancılıkla uğraşıyorlar. Köyde oturduğum için herkes gibi benim de koyunlarım var, atlarım var, ineklerim var. Hayvancılık yaparak geçiniyoruz. İnekler ve atlar yaylaya otlamaya çıkarıldı.
Koyunlarımızınsa üreme zamanı olduğu için doğuran koyunları burada tutarak kalan koyunları otlamaya çıkardık. Onları akşam geri avluya topluyoruz. Kışınsa onları beslemek için ot hazırlıyoruz. Bunun dışında 4 koyunu özel besliyorum. Onları düğüne kesmek için hazırlıyorum. Hayvanlara da özenle bakılması şart, yoksa zayıf düşerler ve ölebilirler. Evvelden beri bizim atalarımız hayvancılıkla uğraşmışlardır. Hayvancılıkla hayatını devam ettirmiş, hayvancılıkla geçimini sağlamışlardır. Onun dışında tavuklarımız var. Onları da besliyoruz. Hayvanlarımızı pazara götürüp satıyoruz. Kazandığımız parayla da giysi ve yiyecek satın alıyoruz. Çocuklarımızın eğitimini harcıyoruz. Böylece günlük hayatımızı geçirmekteyiz. Hayvan tezeğiyle ekmek ve yemek pişiriyoruz. Hayatımızın her alanında hayvancılığın izi bulunuyor. Bazen de işime giderim. Dönünce ise her zaman olduğu gibi hayvanlarımla uğraşırım. İneklerimi sağarım, sütünü kaynatırım, ondan kaymak, peynir ve yoğurt yaparız. Koyunun sütünü de aynı şekilde kullanıyoruz. Ayrıca koyunun sütü çok faydalıdır. Keçi sütü de öyledir. Mesela mide ağrısı veya ciğer hastalığı olan kişilere keçi sütü ilaç yerine verilebilir. Koyun sütü koyu ve yağlı olduğu için bu da iç organlarımıza çok faydalıdır.
Турган нурубада таптым далым сөзүңдү, келтирдим кезимди, актык барын талыңды, ачмак болдум көзүңдү, ай, ачмак болдум көзүңдү.
Ve atlar. Yılkıya bakınca bunların hepsi dünyaca ünlü romancımız Cengiz Aytmatov'un roman kahramanı Gülsarı ile akraba demekten kendimizi alamıyoruz. Zincirlerini koparan Gülsarı, Kırgızistan topraklarında en çok da özgürlüğü koşuyor. Sütünden, hizmetinden çok atın dostluğudur belirleyici olan. Manas atanın binetidir. Dede Korkut'un da söylediği gibi at Türk'ün kanadıdır.
Чечен кылганы ким болот? Мүңгүрөтүп адамды карып кылганы ким болот? Ай, карып кылганы ким болот?
Узун жолду узартып, учун билген кербенчи, күндөп түндөп жүгүрүп аянбаган мергенчи, алыс менен жуукту.
Atla ilgili konuşacak olursak, atın milletimizle olan dostluğu çok eskilere dayanır. Çünkü at, Manas atamızın bindiği ve kullandığı bir hayvandır. Düşman saldırılarına karşı atın inanılmaz büyük katkısı olmuştur. Atalarımızın neredeyse tüm hayatı at üstünde geçtiği için bizim için her anlamda atın rolü büyüktür. Başka ne diyebilirim ki? Eskiden beri at üstünde yaşayan halkımız at hakkında hep at insanın kanadıdır, atı seven yaya yürümez gibi güzel sözleri söyleyerek Manas atamızdan bu yana atı sevmiş ve ona değer vermişlerdir.
Кызыл күрмө шай кийип ойногула, жаштар ай, кызылдыгың бар чакта ойногула, жаштар ай, кылчай билбей өмүрүң ойногула, жаштар ай, ойной албай, күлө албай койбогула, жаштар ай.
Боюнан алмадığına
Atları kendi kanatlarıyla bırakıp bir gelin alma merasimine konuk oluyoruz.
Алманы көтөрө албай сандаламын. Ойлосом ичим күйөт бир өзүңө.
Geleneksel kıyafetleriyle Kırgız köylüleri düğüne bir ayin havası veriyorlar.
Таң каламын.
Damat tarafının neşesi müziği bile güldürüyor.
Кадырын билбей турган адам болсо.
Annesinin gelinliğinde, kendisinin doğumunda ve ilk yürüyüşünde hayata Kırgızlara özgü bir törenle hazırlanan Kırgız gençleri ülkenin en büyük zenginliği olarak görülüyor.
Арнагамын ай, арнагамын. Алыстан бир өзүңө.
Bizde gelin düğün günü damadın evine milli kıyafetlerle gelir. Başında mutlaka şökülü olarak bilinen milli şapkası olur. Biz şökülüyü alırız
Өзүбүздүн салтыбыз
ve kendi geleneğimize uygun olarak beyaz yazma takarız.
Үч жолу жүгүнүп, үч жолу.
Gelin 3 defa eğilerek
Көшөгө киргизебиз.
Evdeki herkese saygı gösterir ve köşegö denilen gelin köşesine götürülür.
Yeni gelin belli bir süre köşegöde kalır.
Биякта келин келерде көшөгө тартылат.
Burada geleneğe uygun olarak gelin gelince özel örtülü köşe yani köşegö hazırlanır.
Көшөгөнүн артында келин отурат, келиндин себи.
Yeni gelin köşegöde oturur.
Келин келет, артынан сеп кошо келет.
Bu tarafa ise gelinin çeyizi serilir.
Себи мына сандыгы, журкан төшөктөрү ошо келин менен кошо келет.
Çünkü önce gelin ardından da çeyizi getirilir. Bizim geleneğe göre gelin bu köşegöde 7 gün oturması gerekir.
Биздин салтыбыз боюнча бул көшөгөдөн келин 7 күнгө чейин чыкпайт.
7 gün boyunca dışarıya çıkmadan burada kalır.
Ушул жакта отурат. Мына баарыңар куда кудагыйлар, келиндүү болдук.
Kıymetli dünürlerim, güzel bir gelinimiz oldu.
Келинибиз төргө келди.
Allah'ın izniyle bir yılda torunumuzu kucağımıza aldık.
Кудай буюрса, жакшынакай мына бир жылдын ичинде балалуу болдук.
Gelinim bir erkek çocuğu dünyaya getirdi.
Келиним эркек төрөп берди.
İşte torunumuzu beşiğe beleyeceğimiz için halkı davet ederek beşik düğünü yapıyoruz.
Ошол эркек төрөгөн келиндин баласын бешикке салуу үчүн биз калайык калкты чакырып, бүгүн бешик той берип атабыз.
Düğünümüze hoş geldiniz.
Тойго баарыңыздар куш келипсиздер. Анда эмесе бешиктин келиним, сенин балаң ушул бешикке жатат.
Gelinim, senin çocuğun bu beşiğe yatacak. Bu beşiğin değeri atalarımızdan kalan bir mirastır.
Бул бешиктин мааниси ата бабадан келген.
Beşiğe yatan çocuğun fiziği, vücudu düz olur, sağlıklı olur, hastalanmaz ve uzun boylu olur.
Бешикке жаткан баланын денеси түз болот, ден соолугу таза болот, оорукчан болбойт, бою узун болот, баардык жагынан келишкен кыргыздын бир жакшы жигити болот.
Her anlamda yakışıklı ve Kırgız halkının sevimli bir evladı olur.
Ал эми буларды койгонумдун себеби, балка койгон себебим уста болсун дегеним.
Bunları beşiğe yerleştirmemin sebebi de marifetli usta olsun temennisidir.
Мына бул балканы кармап, менин уулум, неберем уста болсун.
Umarım bu baltayı tutarak torunum büyük bir usta olur.
Бычак койгон себебим бычактай курч болсун, бычактай өткүр болсун, бычактын мизиндей кыргыз элине жарактуу болгон жигит болсун.
Bıçak keskin olsun temennisidir. Yani bıçak gibi keskin ve cesaretli olarak Kırgız halkına hizmet eden evlat olsun.
Камчы койгон себебим баатыр болсун дегеним.
Kırbaç güçlü olsun temennisidir.
Манас атамдай шер болсун, Семетей Сейтек атасындай эр болуп чоңойсун деп камчы койдум.
Manas atası gibi aslan olsun. Semetey ve Seytek ataları gibi er olsun diye kırbacı beşiğe koydum.
Ал эми мыногул алчикти койгон, чүкөнү койгонубуздун себеби төрт түлүгү тең мал болсун, байлык ушунда болсун, оң жагынан, сол жагынан түгөнгүч байлыктын байлыгы болуп, ошол байлык ушул казынага түшүп турсун.
Aşıklarsa bereketi bol, mal mülk sahibi olsun. Sağ ve sol tarafından zenginlik eksik olmayıp hazinesi dolu olsun.
Ал эми жаздыгын башына койгондо кыргыздын ала тоосу, бул жердеги жүргөн баардык жашыл бак дарактар, биздин өзөн сууларыбыздын сүрөтү тартылган сайма сайылган.
Yastık bu Kırgızların Aladağ, bunları ise yeşil çam ağaçları, bizim akarsularımızın yansıtıldığı bir el işi ve örgüdür.
Ушул саймага биздин балабыз өзүнүн мекенин, кыргыз элинин мекенин башына коюп жазданып жатсын.
Bu yastığı başına koyarken yastığına yansıtılan vatanını da baş üstünde tutsun dileğidir.
Мекендин эр азамат жигити болсун деп жаздык кыргыздын жеринин бүтүн жаратылыштын сулуулугун ушул жаздыкка сайдым, балам.
Kırgız diyarının tüm güzellikleri bu yastığa işlenmiştir. Böylece bu yastığa baş koyan çocuk vatansever olması umulur.
Ал эми мончокту илгенибиздин себеби ак караны аралашкан кес тийбесин, ак менен кара, жамандык менен жакшылыкты аралаштырып же жарык менен караңгы түндү ажыратып жүрсүн деп балага ушул мончокту илип койдум.
Bu çocukların siyah beyaz olmasının hikmeti ise nazar değmemesi, akla karayı, aydınlıkla karanlığı, iyilikle kötülüğü ayırt edebilmesi içindir.
Оң, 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 сол, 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 оң, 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 сол, сол, сол.
Sağ, sağ, sağ. Sol, sol, sol. Sağ, sağ, sağ. Sol, sol, sol.
Көкүлүнө көк мончого шорой такканбыз. Ай, ай. Бийкечти көлөкөдө жерге ай бакканбыз. Ай, Көкүлүнө көк мончого шорой тагып, ой, кудагый көлөкөдө жерге ай багып, ой.
Kucaktaki uslu duruşa bakmayın lütfen. Az sonra giyinip kuşanıp dualar ve şarkılar eşliğinde nasıl hayata yürüdüğünü birlikte göreceğiz.
Күт десең дайым күтөмүн, күйүтүм арбып күчөдү. Күнүгө барсам сен жоксуң, күдөрүмү кантип үзөмүн?
Ayakları çevik olsun, hiçbir zaman tutsak olmasın. Koşarsa en hızlı koşucu olsun. Ellerinden tutan kardeşleri eksik olmasın. Aksakalların sözünü dinlesin.
Азайып жылдыз асманда, аз калды таңда.
Bugünkü tüşö kesü yani ilk adım törenine gelen uzaktan yakından misafirlerimiz var. Bu düğün bize atalarımızdan kalan bir gelenektir. Buna sizler de şahit oluyorsunuz. Tüşö kesü düğünü Kırgız halkında önemli bir hadise olarak bilinir. Her taraftan misafirler çağrılır. Biz bu düğünü düzenlemekle birlikte çocuğun geleceğinin açık, mutlu ve sağlıklı olmasını Allah'tan dileriz. İnsanların duasını alırız. Yaratandan merhamet dileriz. Bugünkü düğünde bunun gibi iyi niyetle düzenlenmiş bir dilek düğünüdür. Çocuğun hayatının mutluluk, sağlık ve huzur içinde geçmesini, gelecekte vatana hayırlı evlat olmasını arzu ederek düzenlenmiş düğünümüze sizler de davetlisiniz.
Элден бата алып отурганды көрүп отурасыңар.
Бешенең гана чолпон
Köyde yemeklerin neler olduğunu ve nasıl pişirildiğini gördükten sonra toyda düğünde konukların nasıl ağırlandığını öğreniyoruz. Kırgız köy yemeklerinin lezzetini ilk ağızdan dinliyoruz.
Halkımız eskiden beri yemek pişirmede hep tezek kullanmıştır.
Ошондуктан илгертен баштап бул тезек пайдаланган. Тезек болсо уйдун көңүнөн жасалат.
Tezek ineğin dışkısından hazırlanır.
Уйдун көңүнөн жасап, аны кургатып, жайык жерге, ысык жерге, анан кийин даяр болот.
Onu şekle sokup sıcak, güneşli bir yerde kuruturuz. Kuruyan tezekleri ise ev işlerinde kullanırız.
Даяр болгондон кийин биз аны үй тиричилигинде колдонобуз. Үй тиричилиги деген кемеге, печка деп коет.
Yani ocakta yemek pişiririz. Ocakta beş parmak, etli erişte ve pilav gibi birçok yemekler pişirilir.
Кемегеге биз тамак жасайбыз. Мисалы үчүн, беш бармак, жаркөп, плов жана башка тамактар жасайбыз.
Bu yemekleri pişirmek için ocağa tezek yakılır.
Ошондо биз тезекти жагабыз. Тезек жаккан аябай жакшы жагылат.
Tezek aynı zamanda evi ısıtmak için de kullanılır.
Бул үй ичинде жылыганга да болот.
Kışın kömürün yerine tezek yaktığımız zaman evimiz daha da sıcak olur.
Көмүрдүн ордуна тезек жаксак, аябай жакшы жылуу болот.
İşte tezek köy hayatının önemli gereçlerinden biridir.
Бул өзүбүздөн пайдаланат, өзүбүздөн өзүбүз колдонобуз да бул тезекти.
Айна гүл жайкы таңга супаңды салгандай, көздөрүң гана гавхар жангандай.
Биз кыргыздын салтында биз конок тосоордо боорсок жасайбыз.
Biz misafir ağırlamadan önce mutlaka boğursok, yani yağda kızartılan ekmek türünü pişiririz.
Боорсокко ун, туз, май кошулат.
Boğursok, un, tuz, yağ katılarak hazırlanan en lezzetli ekmeklerimizden biri olarak nitelendirilir.
Бул кыргыздын эң таттуу, эң даамдуу тамагы, салты. Ошо эл келин алаарда, эме, кыз берерде, жакшы тойлордо бүт эмелердин баары ушу жакшылыкка жасалат боорсок.
Bizim milli yemeklerimizin başında geliyor. Genellikle bütün düğünlerimizde, bayramlarımızda, iyi niyetle düzenlenen her hadisede boğursok pişirilir ve ikram edilir.
Бул даамдуу, таттуу, жакшы боорсок. Бул биз тиги той, келин алып той берерде жылкы, кой союлат.
Burada bizim milli tatlarımızdan biri var. Bu da misafir ağırlarken ve düğünlerde yapılması gereken bir tatlı çeşididir.
Жылкыдан биз тиги чучук жасайбыз.
Önemli günlerde bizde mutlaka koyun ya da at kesilir.
Койду болсо тиги эме куйкалап
At etinden sucuk hazırlanır.
эме соебуз. Ошо тиги эме бешикке, элдин алдына берип, тиги тартып, моундай чучуктарды элдин алдына, тиги сый тамактын эме кудаларга, эмелерге тамактан алдына тартабыз.
Koyunsa haşlanarak pişirilir ve ardından en önemli misafirlere ikram edilir. Bu yemekleri ise en saygın misafirlere ana yemekten önce ikram ederiz.
Düğünlerde dinlediğimiz Kırgız halk çalgılarının icra edildiği mini bir konserle uğurluyorlar bizi köylerinden. Çalgıların öykülerinin anlatılmasıysa ayrı bir renk olarak hafızamızda kalıyor.
Ашыктар сайран курганда, ай нуру мага не керек, не керек, не керек?
Kopuzun tarihi çok eskiye dayanır.
Тарыхы бул эми илгертен келаткан кыргыздын байыркы аспаптарынын бири.
Kopuz, Kırgız halkının en eski milli çalgılarından biridir. Kopuz denince hep Kambarkan hikayesinden söz edilir.
Күүнүн башы Камбаркан деп коет. Ошол Камбаркан деген күүнүн историясы, тарыхы
Bu hikayede Kambargan küsünün, bestesinin tarihinden bahsediliyor.
бир карагайдан экинчи карагайга секирген тыйын тычкандын ичегиси такалып калган болот.
Ağaçtan ağaca zıplayan bir sincapın bağırsaklarının iki ağacın ortasında asılı kaldığını ve rüzgarın etkisiyle sallanarak ses çıkarttığını fark ederler.
Ошого шамал жүрүп атканда үн чыкканын байкап калышып, ошондон комуз келип чыккан, ошондон чыккан.
Bu olaydan sonra kopuzun ortaya çıktığı söylenir.
А бул аспапты болсо аса таяк дейбиз. Аса таяк.
Bu çalgıya biz asatayak deriz.
Аса таяк дагы жыгачтан жасалат. Кооздолуп, мунун ичи оюлуп, оюлар түшүрүлүп, кооздолуп жасалат.
Asatayak da ağaçtan yapılır. Ağaca şekil verilir, içi oyulur, üzerine çeşitli desenlerle süslemeler yapılır ve ortaya işte bu güzel çalgı çıkar.
Аса таяктын учундагы куйругу бул аттын куйругунан жасалат. Аттын куйругунан жасайт.
Asatayağın ucundaki kıllar ise süs amaçlıdır.
Аса таяктын момундай шылдырактары болот.
Onlar atın kuyruğundan yapılır.
Шылдырактары кадимки эле шылдыракты илгерки усталар жасашкан.
Ayrıca asatayağın bunun gibi demir zincirleri olur. Bunlar eskiden demir ustalarına yaptırılırdı.
Ал эми бул болсо темир комуз дейбиз муну. Темир комуз.
Burada demir kopuzumuz var. Demir kopuzun gövdesi demirden yapılır.
Темир комуз темирден жасалат. Ортоңку тили,
Ancak ortasındaki dili çelikten yapılır.
могу тили бул болоттон жасалат. Катуу темир
Çelik sağlam bir metal olduğu için dili çelikten, gövdesi ise demirden ve bakırdan yapılır.
болот темиринен жасалат. Бул өзү темирден жана жезден жасалат. А бул дагы үйлөмө аспаптардын бири, бул чопочоор дейбиз.
Çopoçor ise bizim üflemeli müzik çalgılarımızdan biri olarak bilinir.
Чопочоор топурактан, чоподон жасалат.
Bu çalgı topraktan ve kilden yapılır.
Чопону аябай ийлеп жууруп биринчи, андан кийин
Kil çok iyi yoğrulduktan sonra 1000 derece sıcaklıkta sobada pişirilir.
1000 градустан ысыкта бышырылат печканын ичине.
Bu müzik aletine biz taka deriz.
Чопочоор, бул дагы кыргыздын үйлөмө аспабы. Ал эми бул аспапты така дейбиз.
İkinci adı da tay tuyak, yani tay toynak olarak bilinen bir müzik aletidir.
Така. Тай туяк деп коет. Бул тайдын туягынан жасалат.
Çünkü tayın toynaklarından yapılır.
Булар тайдын туягынан жасалат.
Bu tarafı tayın toynaklarından hazırlanırken burası bildiğimiz kayışla kaplanır.
А бул болсо кайыш, кадимки эле кайыш, эчкинин, койдун терилеринен жасалат кайыш.
Genellikle keçinin, koyunun derisi kullanılmaktadır.
Така дейбиз бул инструментти, аспап.
Söz konusu bu müzik çalgılarının hiçbirinin ne zaman ortaya çıktığı ile ilgili kesin bilgiler yoktur.
Бул инструменттердин мынчанчы жылы, тигинченчи жылы деген булардын тарыхы жок. Бул илгертен кыргыз эли качан пайда болсо, ошондон бери кыргыз эли менен чогуу жашап келаткан инструменттер, аспаптар.
Bu çalgılar Kırgız halkının varoluşundan bu yana onlarla birlikte varlığını sürdürmektedir.